Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Market.
Market alışverişi, yani buzdolabımızı baştan aşağı dolduruyoruz. Hazırsanız videomuz
Başlasın.
meyve suyu alalım, limonata alalım.
Beni.
Fransız kadınlarına benzedim.
Beni neden gittiğimi yaşını.
Bu harfli Nesquik'leri ben onu almamıştık.
Ama aldı babam bana.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Bunu evde açsak. Zeytin yiyin arkadaşlar, çok yararlı demiştin.
Arkadaşlar siz de yiyin, çok değerli.
Hadi o zaman koşalım. Hazır mısınız? Bırakıyorum onu. Hayır. Ben seni çok özledim, öpeceğim ya. Bu kız okula gidiyor arkadaşlar. Ben doyamıyorum. Okula gönderen anneler yorumlara yazabilir mi? Gerçekten okula gittikleri için 5 gün okuldalar, göremiyoruz. Arkadaşlar ben nasıl olmuşum Atakan? Süt mü? Gel bakalım. Ben nasıl olmuşum Atakan? Fransızlar mı İtalyanlar mı böyle şapkalar takıyor? Fransız kadınlarına benzedim.
Yapacağız.
Bence bir sürü süt alalım.
Yapacağız.
Çünkü dolabımızı doldurma videosu çekiyoruz. Bugün dolabımız bir market dolabına dönüşecek arkadaşlar.
Aa!
Muzlu süt sevdiğine emin misin? Sevmiyorsun. Sen sade süt seviyorsun.
Çilek, çilekli.
Çilekli de sevmiyorsun. Sen sade seviyorsun. Vallahi alıyorum, evde içmiyor sonra. Bence sade alalım.
Evet, sade.
Sade bence de. O zaman inekli.
İnek, inek, inek.
Tamam. İnekli böyle bir süt aldık. Nesquik mi alsak? Alsak mı?
Normal mesleği alalım, ben normal.
Hangisinden istersin? Harfli.
Ayşe.
Harfli bence de.
Ayşe.
Bu harfli Nesquik'leri ben onu almamıştık.
Ama aldı babam bana.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Onu almamıştık, alalım.
Alalım, tamam.
Alalım. O gün alacaktık, almadık. Birazcık kandırmış olabilir baba seni. Bu arada benim çantam çok ağır. Bana yardım edin arkadaşlar.
Ben.
Çok ağır, taşıyamıyorum. Sırf uyumlu olsun diye bu çantayı aldım. Bir dakika poz vereceğim.
Güzel değil.
Ağır ya. Bayağı büyük. Baksana, dünyanın en büyük çantası olabilir. Hadi gidelim. Şöyle şu tarafa. Peynir alalım, cips alalım, kola alalım, içecek alalım. Bir sürü alacağımız şey var. Arkadaşlar ne aldın? Bu cipslere Öykü bayılıyor. Sen fındık çok seviyorsun. İstersen fındık alabilirim. Ya da gidelim içecek alalım. Vallahi bir sürü içecek almak istiyorum. Meyve suyu alalım. Limonata alalım. Pembe limonata alalım.
Pembe limonata, pembe limonata.
Ne istiyorsan alabilirsin. Pembe limonata. Bu limonata mı? Grapefruit. Gazsız meyveli içecek. Bir tane limonata. En sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Eve misafir geldiğinde dolabımda her içecekten olması. Kahve mi içersin, onu mu içersin, bunu mu içersin diye sormayı çok seviyorum. Atakan bize geldiğinde sanki sen şunları seviyordun. Sen kahve seviyordun. Senin için kahve alacağım. Bunu kim seviyordu? Soğuk çay. Bir bundan bir de limonlusunu mu alayım, mangolusunu mu? Mangolusunu alayım. Bir de mangolusunu aldım.
Yaşını.
Öykü, birazcık abarttık mı market alışverişini? Ama dolabımız bence çok güzel olacak. Maden suyu alayım mı?
Yine almayalım.
Bence de maden suyu almayayım. Gidiyoruz o zaman. Gidiyoruz arkadaşlar. Ne istersin?
İşte.
En sevdiğim. Portakal suyu vardı, bulamıyorum ya.
Ama şu tadını bilmiyorum alır.
Aha buldum Öykü. Bak en sevdiğimiz.
Tadını bilmiyorum alır mısın?
Bundan iki tane çünkü gerçekten o kadar çok tüketiyoruz ki. Neyin tadını bilmiyorsun?
Tadını bilmiyorum.
Bunun mu?
Evet.
Bu nar suyu, bunu sevmiyorsun. Bunu alıyorum, içmiyorsun. Bunları Memoş Can için alıyoruz. Öykü senin için değil bunlar. Çocuklar için zararlı, bilgin olsun. 4 tane de bundan aldık. Bir sürü meyve suyu aldık. Şimdi dolabımıza peynir almalıyız Öykü. Burgu peyniri Öykü çok seviyor. Sonra şekilli peyniri Öykü çok seviyor.
Çekil.
Buradan peynir yediremediğiniz çocuklar için annelere tavsiyem. Şimdi gideceğiz, alacağız. Böyle şekilli peynirler var. Öykü de yemiyordu ama artık onlar sayesinde yiyor. Değil mi? Öpücükler. Oh, bunu alabilir miyim? Düşerse burayı ödeyemeyiz. Kartım bunun içinde. Çantamda ne var videosu çekelim, gelin. Öykü, sence bu çantanın içinde ne var? Şimdi buraya TikTok yapıyorsunuz, tamam mı? Çantamda ne var? Buğula burayı. Sadece bir kart ve bir tane de böyle bir, hemen göstereceğim, kart. Neden? Çünkü ben size numaramı dağıttım.
Bakayım. Bakayım.
Bu ne biliyor musun? Numara. Bir dakika, düşer, çok korkuyorum.
O ne?
Ben size numaramı dağıttım.
Anne benim kurabiyem nerede?
WhatsApp kanalımdan, WhatsApp kanalına gelip numaramı alabilirsiniz. Böyle haftada bir artık oradan konuşacağız.
Benim kurabiyem nerede?
Onları da mı gösterelim?
Yiyeceğim.
Gösterelim. Hemen.
Yiyeceğim sonra.
Bir dakika bekleyin.
Göstereceğim sonra yiyeceğim.
İnşallah kırılmamıştır. Üstüne bayağı bir şey gelmiş Öykü.
Ya.
Ayıcıklı çanta delisiyiz de birazcık. Göster bakalım.
Kırılmamış, tamam.
Bakın Atakan. Atakan bu arada. Atakan'a birini hediye edelim mi? Anime karakterlerini Atakan çok seviyor. Tam bir Kore aşığı sanırım. Sen Kore dizisi izliyor musun? Anime. Birini bence Atakan'a hediye edelim çünkü çok seviyor.
Tamam.
Atakan, bunu sana hediye ediyoruz. Bu da Öykü'nün arkadaşlar. Bunlar Kore kurabiyeleri. Şimdi artık peynir yerine gidebilir miyiz? Gelin. Ne alalım?
Bunu açalım.
Arkadaşlar tam burada hatırlıyorum Öykü. Zeytinle ilgili bir konuşma yapmıştık, hatırlıyor musun? Öykü çok küçüktü o zaman. Sizler hatırlıyorsunuz, ben şu an ne dediğini hatırlıyorum. He, zeytin yiyin arkadaşlar çok yararlı demiştin.
Arkadaşlar siz de yiyin, çok zararlı.
Zararlı yerine, yok yararlı yerine zararlı demiştin. Zeytin, bir daha desene.
Çok seviyorum, çok seviyorum.
Bir daha de. Zeytin yiyin çok yararlı de. İki tane aldık. Birini nene eve, birini kendi evimize. Videoyu sakın ilerletmeyin. Aldığımız her şeyi gidip buzdolabına dizeceğiz.
Ay, ay.
Ben bunu nasıl açayım ki şimdi? Bunu evde açsak.
Ay,
Açacağım ama çok sıkı bağlamışlar. Biz annelerin gerçekten en zor görevi çocuklar ne istese yapmak zorunda olmak. Açtım. Al. Bir ye arkadaşlar da görsün. Bu resim ya sonuçta. Nasıl yeniyor bir görsünler. Ye bakalım. Şimdi buradan zeytin aldık. Tamam. Güzel mi tadı? Ben de bakayım.
Bayağı güzel. Yoğurt alalım. Kaymaklı. Bayağı güzel bir yoğurt alalım. Heh, size şu şeyleri göstereceğim. Şekilli peynirleri. Seni şuraya park ediyorum. Sen burada kal.
Kötü.
Hiç de kötü değil. Bu arada inşallah o dediğim anlattığım peynirlerden vardır. Öykü! Harfli de değil. Yunus balıklı, tavşanlı, ördekli bildiğiniz daha eğlenceli bir peynir buldum. Artık her gün peynir yiyoruz.
Yiyeceğim.
Hayır şimdi açamam canım. Bu kız da böyle çok tatlı. Dünyanın en tatlı bebeği ama her şeyi aç dedim mi açmak zorundasın. Bu hayvanlı şekilli peyniri aldık. Burgu peynir çok seviyor. Burgu, Öykü'ye peyniri sevdirmek için peynirin her çeşidini alıp denedim. Topik peyniri çok seviyor.
Topik peynir.
Topik peynir! En sevdiğimiz peynir. Şimdi ne alalım biliyor musun? Senin en sevdiğin şey ne bu aralar? Yuvarlak.
Topik peynir.
Pişiriliyor. Yağda pişirilen.
Sen
Hadi gidip onu alalım. Peynirlerimizi aldık. Zeytinimizi aldık.
O zaten
Çeçil peynirini Öykü sevmez ama ben hastasıyım. Gerçekten sabah sadece ekmek, çay bu. Bana okey yani. O yüzden aldık.
keçi peynir.
Aa, aç bitir salam almamız lazım Öykü'ye. Bir de istersen kaşar peynir gerek yok. Sadece aç bitir salam ama yok.
Anne salamı.
Labne alabiliriz. Labne alalım.
Anne salam da alalım.
Labne en sevdiğim şey. Labne aldık. Biz sanırım sadece peynirle besleniyoruz kahvaltıda. Öykü fark ettin mi? Gerçekten üçgen de alırdım mesela ama o kadar abarttık ki. Ama kahvaltıda ne yenir? Domates, salatalık, peynir, yumurta bu kadar. Öykü.
Anne bak, anne.
Ne? Ne? Bak.
Hayır.
Soğan halkasını sen çok seviyorsun.
Anne, anne bak, anne, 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 anne.
Hem de çıtır. Hangisi aşkım?
Dayanamıyorum.
Dayanamıyor arkadaşlar. Bence böğürtlene dayanamıyorsun sen. Değil mi? Bu neymiş?
Yiyeceğim.
Ha tamam. Normal böğürtlen ama bunu dışarıdan da bulamaz mıydık? Var mı bu mevsimde?
Nene.
Yorumlara yazın. Yok. Yoksa aldık. Donmuş. Donmuş şeyleri çok ben tavsiye etmiyorum ama Öyküşüm seviyor. Sana köfte alacağım Öykü. Alayım mı? Ne alayım?
Ay, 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 ay.
Bu kız gerçekten deli. Çok mu acıktın?
Köfte.
O zaman buradan sonra yemeğe gidiyoruz. Yemekten sonra da eve gidip buzdolabını düzüyoruz.
Köfte.
Hangi köfteyi alayım? Bu mu? Dana usulü Tekirdağ köfte mi? Izgara köfte mi?
Ben çizgi olanları seviyorum.
Bunu mu? Bunu.
Çizgi.
Tamam. Vallahi donmuş şeyleri tavsiye etmiyorum deyip bir sürü donmuş şey almam. Ya kurtarıcı oluyor ama ben bunları genelde şeyden, kasaptan yaptırıyorum arkadaşlar. Öykü'ye o şekilde evde böyle hazırlıyorum. Donmuş şeyler almıyorum. Kahve almadık. Başka ne unuttuk yorumlara yazın. Arkadaşlar aç bitir salam bulduk. Benim Öykü Toşkom gerçekten tam bir salam aşığı. Bazıları buna zararlı falan diyenler de vardı ama bilmiyorum ya, ben küçükken yiyordum yani, zararlı mı? Yumurta alacağız. Her sabah Öyküşom ne yiyor? Omlet yiyor ya da haşlanmış yumurta yiyor. Bu ara yapıyorum ama yemiyor. Nedenini kendine soralım. Dönün hanımefendi. Bu ara yaptığım yumurtaları neden yemiyoruz? Kötü mü yapıyorum? Bir şey diyeceğim, ben mi kötü yapıyorum? Tamam, onu sen yemesen de alalım, evimize yumurta lazım. Ben mi kötü yapıyorum, sen mi yumurtadan tiksindin?
Sevmiyorum.
Artık bıktın mı? Yumurtaya bir ara mı veriyoruz? Bir süre ben yumurta yapmayacağım kahvaltıda, özlesin. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar alıyor muyuz?
Anne şekilli mi? Çok seviyorum.
Doğum günü yıldızı yazıyor Nutella'nın üstünde. Bu çok büyük Öykü. Alıyoruz sonra bitmiyor. Çünkü çok çikolatayla aram iyi değil. Ben artık çikolataya gerçekten bayağı bir ara verdim. Öykü şimdi kocaman bir Nutella aldık.
Renkli olan.
Bitiremeyeceğiz yine. Yarısı eriyecek, gidecek. Bozulacak yani. Gidiyoruz. Arkadaşlar kurabiyem yere düştü ya. Yiyemiyorum. Çöpe mi atacağım?
O zaman çöpe.
Ne yapacağım bunu? Böyle yere düştüğü zaman ne yapmak lazım? Karamel sos istiyorum. Karamel latte yapacağım akşam kendime evde. Süt aldık. Karamel sos alırsak sadece kahve alalım bir tane de.
Kahve şurada var.
Toz olarak Nescafe alınca ben ice karamel latte yapabiliyorum. Yani Nescafe kullanıyorum ben. Siz ne kullanıyorsunuz? Yazın yorumlara. Bunu aldım o zaman. Bir de karamel sosu ne olursunuz. Lütfen. Karamel sos. Evde karamel sosum bitti.
Anne artık bana da bir şeyler al.
Burada mı? Sen ne istersen alabilirsin. Geçerken söyle alalım. Şimdi karamel sos arıyoruz. Tamam mı? Hadi koşun.
5 minutes later.
Kızım seni çok seviyorum çünkü sen bugün neyi hak ettiğini birazdan göreceksin.
Sarı olanı al.
MMS. MMS mi? NMS mi? Bunu gorille çok tartışmıştık. M&M mi? M&M. Doğrusunu unutuyorum tartışınca. Ne dedim? İlk dediğim. İlk dediğim arkadaşlar. Bardakta mı istiyorsun aşkım, böyle mi istiyorsun?
Bardak.
Noodle delisi. Sebzeli var mı? Öykü sebzeli seviyor. Sebzeli bardak yok ama.
Anne ben bunun ismini biliyorum.
Ben burayı hatırladım. Burayı hatırlayanlar yoruma yazsın ama burada bunlar vardı. Biz geldik böyle böyle gorille noodle yeme videomuz. Sanki ilk videomuz muydu? Öyle hatırladım.
Aa, anne ben onu izledim, hatırlıyorum.
İkinci videomuz muydu? Sen yok muydun o gün?
Vardım.
Sensiz mi çektim? Gerçekten sensiz çektiysem kendime çok kızacağım.
Vardım anne, vardım.
Şöyle ikili bir ketçap mayonez.
Anne vardım. Kendi fotoğrafımı gördüm. Vardım, vardım.
Vardın değil mi? Ha, sensiz video çekmek istemiyorum. Bu arada bu Öykü'nün kanalı. Öykü'yü görmek istiyorsanız benim kendi kanalımdaki videolara Öykü'nün okulu olduğu için çok almıyorum. Öykü'nün kanalına abone olun.
Aa, anne cevizliymiş.
Evet. Öykü Hanım şeker istiyor. Hangisinden?
Karpuz, karpuz, evet.
Bu mu? Karpuz. Çilekli de var istersen. İki tane yok. Zararlı zaten bir tane.
O zaman çilek.
Çilek. Bence de ben olsam çilek alırdım. Siz hangisini alırdınız? Çilek bence de. Önümüze gelene çarparız. Çok ağır bu sepetler. Puding bölümü neredesin?
Kurabiye de.
Puding bölümü neredesin? Ben bunları çok seviyorum bu arada.
Anne bana
Bunlar alkolsüz böyle kokteyl doğum gününde falan.
anahtarlık ya.
Öykü'nün doğum gününde patlatmıştık.
Bana anahtarlık şeyi al.
Düşecek. Ne yapacaksın anahtarlığı?
Anahtarlık.
50.000 tane anahtarlığın var.
Bakacağım, seçeceğim. Ben seçeceğim.
Kız çok anahtarlığın var.
Ben seçeceğim. Şu mavi olana ve pembe olana ikisine de bakayım.
Mavi.
Tamam. Koşuyoruz. Hazır mısın? Arkadaşlar artık gidiyoruz. Bitti alışverişimiz. Önümüze gelene çarparız. Önümüze gelene çarparız. Önümüze gelene çarparız. Koş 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 koş. Markette bu hareketleri yapan başka deli yoktur herhalde. Ama her şeyi Öykü'yü eğlendirmek için. Koş koş koş.
Oyuncak.
Ne oyuncağı? Hayır, oyuncak falan yok. Anne. Bir şeyleri devirdik. Ben niye buradan geçtim ki? Oyuncak, bugün oyuncak günü değil. Gidiyoruz eve.
Hayır anne, çıkamazsın, alacaksın.
Sadece bakalım. Almayalım. Tamam mı? Bak bugün market günü. Market alışverişine geldik. Oyuncak almaya gelmedik. Kırtasiye bölümüymüş burası. Oyuncağını sen nerede gördün ki? Gel bakalım. Bak.
Anne. Anne ben sticker'ımı değiştireceğim.
Sticker burada da var.
Arkada bir tane vardı. Arkada bir tane vardı.
Bence o zaman sticker'ı bırak, bir tane küçük oyuncak al bari.
Arkada bir tane vardı.
Hem sticker hem oyuncak almayalım.
Anne.
Sticker'ı bırakalım. Bak buradaki oyuncaklardan küçük bir tane seçme hakkı olsun.
Anne ben ineceğim anne.
Küçük bir tane.
Anne ineceğim ben. Anne ineceğim.
İn bakalım. Gel. Nasıl sabahtan beri burada oturup oyuncak yerine gelince iniyor. Gördünüz değil mi? Bir daha oturamazsın ama. Biz niye her gün oyuncak alıyoruz ki? Alabilirsin istersen.
Anne seçtim.
Bakayım ne kadar? 800 TL oyuncak. Pahalı mı? Pahalı. Bizim hatamız aslında küçük marketlerden ya da ne bileyim böyle bir yerlerden almak değil de gelip AVM'lerden almak. Sürekli o yüzden pahalı oyuncaklar alıyoruz. Emin misin? Tezgah. Mutfak tezgahı.
Ya da kararımı değiştirdim.
Bence şu hayvanlı olanı alabilirsin. Köpekleri var. Köpeklerinin havuzu var.
Hani onu ben sevmiyorum.
Sen seç o zaman. Bunu ben çok sevmedim çünkü sende bundan gerçekten çok var.
Yok.
E al o zaman bunu al. Montu var, çok güzel.
Bu çok.
Bir şey diyeceğim, ben aşırı yoruldum. Ben çok yoruldum. Arkadaşlar gerçekten çok zor bebek sahibi olmak. Ben kaçabilir miyim? Ben gidiyorum. Param yetmez bu kadar şeye ya. Öykü. Öykü. Boş ver oyuncağı falan boş ver. Oyuncağı falan boş ver. Şaka mı? Ne kadar acaba?
Gelsene.
Bunu bana doğum günümde birisi hediye atsın. Arkadaşlar hangisi? Bu mu? Bu mu? Emin misin? Bunun içinden ne çıkıyor? Peluş. Açarız videoda.
Anne onun pembe kulaklı olanı da.
Pembe kulaklı olanı nerede? Tamam, pembe kulaklı böyle bir şey aldık arkadaşlar. Artık ne olur kasaya gidelim, şunları ödeyelim. Sen seç anneciğim. Ben gidiyorum, arkamdan gel. Yeter yani.
Aa, açıkmış bu.
Bay bay. Bunu mu istiyorsun, onu mu, karar ver.
Bu açıkmış ya.
Bu mu o mu?
Bunu almayalım.
Açıksa almıyoruz. Bence bunu al.
Bunu alalım. Bunu.
Bunu mu? E tamam, hadi gel. Bunu aldık. Güzel bir bebek. Onu bırakırız.
Ya da bunu. Ya da bunu.
Ya da bunu ya da bunu. Karar ver.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Anne.
Annem. Artık biz kasaya gidiyoruz arkadaşlar. Şunları ödeyeyim. Dışarıda görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar gerçekten kartımın limiti bitti. Ne kadar tuttu? 3500 TL market alışverişi mi olur ama ayda bir yapıyoruz yani. Ve almadığımız çok şey var. Meyve falan hiçbir şey almadık. Gerçekten hayat çok pahalı. Biz artık eve geçiyoruz. Allah'tan Mehmet geldi bana yardım etti. Yoksa zaten canım çıkmıştı. Evde görüşürüz. Bunların hepsini dolaba dizeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. O arada siz WhatsApp kanalına gidin çünkü beni oradan arayabileceksiniz. Numaram var. Arkadaşlar canım çıktı. Eve geldim. Bir sürü poşet. O kadar ağır ki size anlatamam. Ama ses yapmıyoruz çünkü Öykü içeride uyuyor. Uyuyakaldı çünkü biz bir sürü gezdik, eğlendik, neler neler yaptık. Ben sabahtan dolabı boşaltmıştım ama Öykü'nün çizdiği önce resimleri size göstermek istiyorum. Bu ben, bu Öykü, bu Mehmet. Benle Öykü'nün şemsiyesini renkli yapmış, babasınınkini turuncu. Bu da Peppa Pig karakterleri ama büyük ihtimal bu Öykü, bu ben. Bu ne bilmiyorum. Şair burada ne anlatmak istemiş? Dolabımı boşalttım ama temizlemedim. Birazcık kirli olabilir. Kahvaltılıkları şu kahvaltılık bölümüne. Daha önceden yağım var. Bunları yerleştirelim. Bir sürü şey aldık gerçekten. Birazdan burası tam bir market olacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Bunların hepsini açıp açıp koyacağız. Arkadaşlar Öyküşümün en sevdiği şey yeşil zeytin. Bayılıyor gerçekten. Bu cipsi aldı, açtı, sonra yemedi. Yeşil zeytinden bir tane daha çünkü çok tüketiyoruz ve gerçekten çok seviyoruz. Böyle bir kahvaltılık topik peynir. Peynirimizi şuraya koyalım. Aç bitir salamımızı kahvaltılık bölümüne koyalım. Gerçi bu peyniri de bence de kahvaltılık bölümüne koyalım. Böyle Red Bull'larımız. Bunlar burada olsun. Birazdan market gibi olacak burası. Bayılacaksınız. Böyle bir sütümüz var. Daha önceden de sütümüz vardı. Çok süt stokluyorum çünkü evde bir bebek var. Soğan halkasının çıtırlığı gitmiş. 5 saat sonra geldik vıcık vıcık. Ben bunu bütün olarak yapacağım ve size fotoğrafını atacağım Instagram'dan. Instagram'dan takip edin. Ben onu bütün haline getireceğim. Allah'ım bu da erimiştir kesin. Böğürtlenlerim, güzel böğürtlerim. Saatlerdir bunlar dışarıda arkadaşlar. Niye bu kadar gezdiysek? Burgu peynir. Bunu da kahvaltılık bölümümüze sığmadık oraya. Şuraya koyalım. Ketçap mayonezimiz. Bunu da şuraya koyalım. Ketçap mayonezimiz şimdilik şurada dursun. İçecek bölümümüz aşağısı olacak. Yine bir Red Bull. Ne kadar çok Red Bull almışız. Hii, patladı diye çok korktum. Yoğurdumuz arkadaşlar. Şöyle. Ay zeytinler falan aşırı güzel göründü. Böyle Öykü'nün sevdiği şekilde peynirimiz, portakal suyumuz, MMS'imiz. Bunu da yiyecek bölümüne koyacağız. Çok içeceğimiz var, daha bunları açacağız. Burada ne var bakalım. Aa, çeçil peynir. Benim en sevdiğim peynir. Siz seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Izgara köftemiz bozulmuş mudur? 3-4 saattir dışarıda. Yorumlara yazın. İnşallah bozulmamıştır. Portakal suyumuz, greyfurt suyumuz, vişne suyumuz. Sütlerden bir tanesi. Bunun yerine bunu koyalım. Aa, aç bitir salam bir tane daha almışız. Bunu da kahvaltılık bölümümüze şöyle koyalım. Şimdi yumurtaları yerleştireceğim. Sonra içecekleri açacağız. Bayağı bir market gibi olacak arkadaşlar. Hazır mısınız? En sevdiğim bölüm kahvaltılıkta bu yumurtaları yerleştirmek beni rahatlatıyor gerçekten. Lütfen kırılmış olmayın. Lütfen. Hepsi sağlam.
Eğer orayı doldurmazsa, bir tane bile yer eksik kalırsa gerçekten düzen hastası olanlar da ben de kafayı yiyeceğiz. Çünkü ben de bir düzen hastasıyım. Al işte iki tane eksik. Biz bu kadar içeceği nasıl içeceğiz gerçekten? Tüm dolabım doldu şu an. Aşırı da güzel oldu. Nerede benim fantalarım? Şuraya şöyle fantaları dizelim. En sevdiğim şey içecek gerçekten. Çünkü evde çok böyle duran bir insan değilim ve arkadaşlarım geldiğinde onlara ne içersiniz, evde her şey var demeyi aşırı seviyorum. Bize gelen arkadaşlarım bilir. Ay çok güzel oldu. Bakar mısınız? Aşırı güzel göründü. Sevin yanına şimdi çilekli bir poşet. Kolum acıdı ya. Sizler de burada olun. Surprise giller. Bence gayet düzenli dizdim şu an. Kimse sinir olmamıştır diye düşünüyorum. Gayet düzenli oldu. Güzel oldu bence. Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Gözümüze batan bir şey var mı? Yorumlara yazın. Bence her şey mükemmel. Ama sanki bir şeyler unutmuşuz. Meyve, sebze ve nar ekşisiydi falan filan. Zaten orada sos da aradım. Ama yine de bence dolabımız güzel oldu, doldu. 3000 TL'ye demek ki ancak bu kadar doldurabiliyoruz. Bir önceki market alışverişimizde neler almıştık ve ne kadar tutmuştu şuraya bırakıyorum. Şimdi o zaman doldurduğum dolabıma 3500 TL dolduramadım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Videoyu beğenseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ben sizin yerinize Öykü'yü öpmeye gidiyorum. Bu arada yine ben bitiriyorum çünkü uyuyor. Ona iyi geceler öpücüğünü hepinizin yerine ben vereceğim. Siz de kanalına abone olun.